Evet sevgili arkadaşlar, AK Parti hükümetinin belki en güzel yaptığı icraatlardan biri o sosyal destekler, ödemeler, efendim veya işte sosyal güvenlik yasası falan, bunlar güzel şeylerdi. Fakat şimdi bu sosyal destek ödemeleri biliyorsunuz PTT üzerinden yapılıyor. İşte geçen bir bayram yaşadık. Bayramdan hemen önce bu desteklerin ödenmesi gerekiyordu. İşte PTT'ye giden arkadaşlar işte bunun ödenemeyeceğini, sonra gelin, sonra gelin, şu an müsait değiliz gibi veya PTT'de para yok gibi bayram sonunu atıyorlar. Şimdi bayram sonu gidiyor arkadaş. Efendim memur diyor ki ne efendim ekranda paran görünmüyor, senin desteğin yok diyor. O da desteğinin kesildiğini zannediyor arkadaşlar. Tabii yandaki memura gidiyor. Bak, aa destek burada diyor. Yani şimdi iki tane memur yan yana. Buradaki arkadaş desteği göremiyor. Buradaki arkadaş desteği görüyor. Şimdi zaten buradaki arkadaş mağdur arkadaş, efendim muhtaç arkadaş. Şimdi bu destek kesildi, desteği göremedim, işte destek buradaydı dendiği zaman ne oluyor? Veya kalkıp oradan Sosyal Hizmetler Vakfı'na gittiği zaman orada desteği görürse, PTT memuru da vermemişse orada aklına birçok sorular geliyor. Şimdi bu soruların cevabı da veya sıkıntısı da sonuçta işte efendim sosyal hizmetlere kesiliyor. Ya bunlara dikkat edelim. Yani orada çalışan memur biraz dikkatli olsa, tuşlara doğru bassa veya işe yeni mi girdi acaba? Yani ona bir talim, eğitim verilemez mi? Yani orada sen 3 defa, 4 defa efendim PTT gişesine gelmiş, orada saatlerce kuyrukta beklemiş arkadaş bankoya gelip de efendim senin burada desteğin yok dediğin zaman onun o gidişi içerisindeki kırılan o hengameyi düşün arkadaşlar. Çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Bunlara dikkat edelim. Bunlara aman vermeyelim. O her üzülüp dönüp giden arkadaşlar sonuçta sıkıntı yaratıyor.